Herkes sürpriz görüyor ya. Ama ne de olsa bizim telefonu alamayacaklar. Hepinize arkadaşlar. Ben Enes ve Yarım. Bu videosuyla birlikteyiz.
Bug videosu. Clash Royale'de bug videosu bulduk arkadaşlar.
Bug videosu değil, biz yaptık.
Bug'ı biz yaptık arkadaşlar. Açacağız.
Bug'ı biz yaptık.
Göstereceğiz. Ama çok güzel bir bug ya. Bug buluyoruz arkadaşlar.
Bug mıydı ya?
Arkadaşım Enes buldu.
Arkadaşım değil lan.
Einstein hayatında felsefesi. Bunu YouTube'a atacağız. İlk videomuz olacak. Kıvılcımımız bile var. Bu arada bize şey çıktı.
Bir sonraki videoda açacağız.
Göstertiyorum arkadaşlar.
Yani
Mesela bir tane bir şey alacaksınız ya. Bakın.
elinizde tutabiliyorsunuz ve tıkladıktan sonra
Yapamadım.
ben yapacağım.
Hadi yapalım hemen.
Dur yapıyorum. Arkadaşlar bakın. Hala elimizde tutabiliyorum.
Bak mesela arkadaşlar şöyle. Bakın. Mesela bu ya.
Bir şey kullanmıyoruz. Böyle yapıyoruz. Bak mesela şöyle tıkladık diyelim. Hala elimizde duruyor ama kısa bir süre duruyor.
Bakın arkadaşlar mesela.
İşte gösterdik yani.
Bir daha yapalım mesela.
Biz bak oldu.
Bakın.
Supercell
Supercell geçti.
Supercell biliyorum. Oyuna yapılmışlar.
Bugünlük bu kadar video yeter arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.